Piyasalar bu sabah kıpkırmızı bir ekranla uyandı. Hayal edin, Asya borsalarında son yılların en sert, en kanlı günlerinden biri yaşanıyor ve bir zamanların roket gibi giden teknoloji devleri adeta serbest düşüşte. Herkesin aklındaki o tek soru şu: bir gecede ne oldu da Pasifik'in diğer ucundaki bu sarsıntı bir anda hepimizin yatırımını, geleceğe dair beklentilerini tehdit etmeye başladı? Gelin bu dev dalganın ardındaki gerçek nedenleri birlikte çözelim.
Aslında burada gördüğümüz şey sadece Tokyo'da veya Seul'de başlayan yerel bir yangın değil, bu küresel bir ruh hali değişimi. Bir süredir biriken endişelerin, korkuların su yüzüne çıktığı an bu. Zincirin ilk halkası aslında günler öncesinden ABD'de Wall Street'te kopmuştu. Orada başlayan fısıltılar şimdi Asya'da bir çığlığa dönüştü. Yani bu bir domino etkisinin en net fotoğrafı.
O zaman bu fotoğrafın en net çekildiği yere inelim, fırtınanın merkez üssü, Tokyo'ya. Nikkei 225 endeksi %3'ün üzerinde bir kayıpla 49 bin puan gibi kritik bir psikolojik seviyenin altına çökmüş. Sadece bir rakam gibi görünebilir ama bu Japonya'daki binlerce yatırımcının sabah kahvesini yudumlarken milyonlarca doların buharlaştığını izlemesi demek. Bu kadar şiddetli bir satışı tetikleyen ne olabilir?
Kesinlikle. Sadece Nikkei değil, piyasanın genel sağlığını gösteren Topix endeksi de %2 aşağıda. Burada rakamların ötesinde bir psikolojik kırılması var. Bahsettiğin o 49 bin puan seviyesi teknik analizde destek dediğimiz, yani fiyatların tutunmasını beklediğimiz bir kaleydi.
Bir kale, evet.
O kale bu sabah düştü ama asıl tetikleyici dediğim gibi okyanusun diğer tarafında yaşandı. ABD'deki S&P 500 ve teknoloji ağırlıklı Nasdaq endeksleri Nisan ayından beri ilk defa kendi kalelerini, yani o kritik destek seviyelerini kırdı. Bu tüm dünyadaki büyük fon yöneticilerine gönderilen bir tehlike anında camı kırınız sinyali gibiydi ve o cam kırıldı.
Anlıyorum, yani ABD'de başlayan bir güvensizlik dalgası bu. Ama neden özellikle teknoloji hisseleri bu kadar ağır bir darbe alıyor? Daha 6 ay önce bu hisselere sahip olmamak en büyük risk olarak görülüyordu. SoftBank %5, çip devi Tokyo Electron %5'in üzerinde erimiş. Dalga Güney Kore'ye ulaştığında SK Hynix gibi bir dev %5,5'tan fazla değer kaybediyor. Bunlar yapay zeka devriminin bayrak taşıyan şirketleriydi. Parti bir anda nasıl bitti?
İşte bu milyon dolarlık soru. Aslında partinin müziği bir süredir kısıktı, sadece kimse duymak istemiyordu. İki temel dinamik var. Birincisi hepimizin bildiği ama görmezden geldiği o aşırı değerleme meselesi.
Yapay zeka heyecanıyla bu hisselerin fiyatları o kadar şişti ki artık temel finansal gerçeklikten koptular. Şu an yaşanan bir nevi yer çekimi kanununun tekrar hatırlanması. Yatırımcılar bu karlar masadayken realize edelim yani.
Cebe atalım diyorlar.
Aynen, cebe atalım diyorlar. Buna kar satışı diyoruz.
Ama bir dakika, bu şirketlerin gelecekteki potansiyeli o kadar büyük ki, geleneksel değerleme metrikleri anlamsız değil miydi? Hani bu sefer farklı deniyordu, bu argümana ne oldu?
Çok doğru bir noktaya değindin. Bu sefer farklı sözü finans piyasalarının en tehlikeli cümlesidir. Bu beni biraz 2000'lerdeki dotcom balonuna götürüyor. O zaman da her internet şirketinin dünyayı değiştireceği ve karlılığın önemli olmadığı söyleniyordu. Sonucunu hepimiz biliyoruz. Şimdi de yapay zekanın her şeyi değiştireceği kesin ama bu her yapay zeka bağlantılı şirketin sonsuza kadar değerleneceği anlamına gelmiyor. İkinci ve daha önemli dinamik ise şu: riskten kaçış. Küresel bir belirsizlik anında yatırımcılar önce en riskli gördükleri varlıklardan kaçarlar. Tıpkı fırtınalı bir denizde en küçük teknelerin ilk önce limana sığınması gibi. Şu anda piyasanın en hızlı giden ama aynı zamanda en riskli görülen tekneleri de bu teknoloji hisseleri.
Yani bu sadece bir teknoloji satışı değil, genel bir panik havası. Tokyo borsasında işlem gören 33 sektörden 32'sinin kırmızıda olması da bunu doğruluyor sanırım. Özellikle demir dışı metaller gibi sanayinin temelini oluşturan bir sektörün %5 kayıpla en çok darbe alanlardan biri olması çok çarpıcı. Bu endişenin ne kadar derine indiğini mi gösteriyor?
Kesinlikle. Teknoloji sadece buzdağının görünen en parlak kısmıydı. Satışların sanayi metallerine kadar yayılması, yatırımcıların artık sadece şirketlerin gelecekteki hayallerini değil, küresel ekonominin bugünkü sağlığını da sorgulamaya başladığını gösteriyor. Ve bu endişeyi besleyen başka yerel faktörler de var. Mesela Japonya'da devlet tahvili faizleri yükseliyor.
Bu ne anlama geliyor peki?
Bu şu anlama geliyor, devlet yatırımcılara diyor ki, riskli borsada maceraya atılacağına paranı bana getir, sana daha risksiz, garantili bir faiz vereyim. Bu da borsadan para çıkışını hızlandırıyor. Üstüne bir de bölgedeki Çin-Japonya gerginliği gibi jeopolitik riskleri ekleyince fırtına için mükemmel bir ortam oluşuyor.
Bütün bu yerel ve bölgesel sorunlar sanki zaten için için yanan küresel bir ateşe benzin döküyor gibi. Ve sanırım o ateşin en büyük körüğü de Washington'da ABD Merkez Bankası Fed'in ofislerinde. Oradan gelen sinyaller de pek iç açıcı değil, değil mi?
Hiç değil. Piyasalar aylardır Fed'in ne zaman faiz indireceğini, yani ekonomiye ucuz para musluklarını ne zaman yeniden açacağını bekliyordu. Bu beklenti riskli varlıklar için adeta bir can suyuydu. Ancak son gelen ekonomik veriler ve Fed yetkililerinden gelen açıklamalar bu beklentiyi ciddi şekilde zayıflattı.
Mesaj net. Enflasyonla mücadelemiz bitmedi. Faizler bir süre daha yüksek kalacak.
Yani parti bir süre daha başlamayacak diyorsunuz.
Aynen öyle. Yüksek faiz, borçlanmanın pahalı, paranın kıymetli olması demek. Bu da şirketlerin büyümesini ve karlılığını baskılayan bir durum. Tüm bu unsurlar bir araya gelince bugünkü kıpkırmızı tablo kaçınılmaz oluyor.
İşte şimdi tüm bu karmaşanın ortasında piyasanın adeta nefesini tuttuğu o ana geliyoruz. Herkes tek bir gelişmeyi, tek bir haberi bekliyor. Çarşamba günü açıklanacak Nvidia bilançosu. Bir dakika, bu çok tuhaf değil mi? Küresel bir satış dalgası var, jeopolitik gerilimler, Merkez Bankası belirsizlikleri ve tüm piyasanın kaderi tek bir şirketin 3 aylık rakamlarına kilitlenmiş durumda. Nasıl bu hale geldik?
İnanılmaz bir durum ama gerçek. Çünkü Nvidia artık sadece bir çip üreticisi değil. Nvidia bu yapay zeka devriminin altyapısını sağlayan şirket. Tıpkı 1850'lerdeki altına hücum döneminde herkes altın ararken en çok parayı onlara kazma ve kürek satanların kazanması gibi.
Çok iyi bir benzetme.
Bugün de bütün şirketler yapay zeka altını arıyor ve Nvidia onlara bu işin dijital kazma ve küreklerini, yani GPU denilen o güçlü çipleri satıyor. Bu yüzden Nvidia'nın bilançosu sadece kendi karını değil, tüm bu yapay zeka rüyasının ne kadar gerçekçi olduğunu, talebin ne kadar güçlü olduğunu gösteren bir barometreye dönüştü.
Yani önümüzde iki dev senaryo var. Ya Nvidia çıkıp inanılmaz rakamlar açıklayacak ve korkmayın devrim devam ediyor diyecek ya da en ufak bir tökezleme bu korku dolu piyasayı tam bir çöküşe sürükleyecek. Bir ya hep ya hiç anı gibi.
Aynen öyle. İki net senaryo var masada. Senaryo 1. Nvidia beklentileri aşan, hatta ezip geçen bir bilanço ve gelecek öngörüsü sunar. Bu piyasalara tamam yapay zeka hikayesi sağlam, bu sadece bir düzeltmeydi mesajı verir ve bu satış dalgasını durdurup yeniden bir toparlanma başlatabilir. Derin bir oh çekilir. Senaryo 2 ki bu korkulan senaryo, rakamlar beklentilerin altında kalır veya gelecek için temkinli bir mesaj verilir. İşte bu mevcut satış dalgasını bir çığa dönüştürebilir.
Çünkü en güvendikleri hikaye sarsılmış olacak.
Tam olarak bu. Çünkü bu piyasanın en çok güvendiği o büyük hikayenin, yapay zeka hikayesinin sorgulanmaya başladığı an olur. Bu yüzden tüm dünya, borsacısından teknoloji meraklısına kadar herkes nefesini tutmuş o rakamları bekliyor.
Kısacası bugün Asya'dan gelen ve tüm dünyayı saran bu sarsıntının köklerinin aslında ABD'deki teknoloji satışlarına, yapay zeka hisselerindeki gerçeğe dönüş endişesine ve küresel para musluklarının bir süre daha kapalı kalacağı korkusuna dayandığını gördük.
Ve şimdi tüm piyasa hikayenin bir sonraki perdesini, hatta belki de finalini yazacak olan tek bir kahramanı, Nvidia'yı bekliyor.
Burada asıl unutulmaması gereken şu. Piyasalar sadece rakamlardan, bilançolardan ibaret değildir. Piyasalar beklentiler ve hikayelerle hareket eder. Şu anki hikaye bir belirsizlik hikayesi. Ve bu dalgalanmaların arkasındaki daha büyük resmi okumak gerekiyor. Küresel ekonomide bir devir kapanıyor, ucuz para dönemi bitiyor ve teknoloji sektöründe yeni bir dönemin doğum sancıları yaşanıyor. Bu dalgalanmalar aslında bu büyük değişimin ayak sesleri. İşte asıl mesele bu sesleri doğru okuyabilmekte.
Bu analiz için çok teşekkürler. Ve tabii ki dinleyicilerimize de hatırlatalım, bu bölümde konuştuklarımızın hiçbiri bir yatırım tavsiyesi değildir. Amacımız yalnızca olup biteni anlamlandırmak ve finansal okuryazarlığınıza katkıda bulunmak. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu düşüş bir alım fırsatı mı yoksa daha büyük bir fırtınanın habercisi mi? Değerli yorumlarınızı bekliyoruz. Bu analizi faydalı bulduysanız da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki bölümde işte o kader anını, merakla beklenen Nvidia bilançosunun sonuçlarını ve piyasalara ilk etkisini masaya yatıracağız. Ama daha da önemlisi bu sonuçların sadece yatırımcıların cüzdanını değil, teknolojiye yön veren trendler aracılığıyla hepimizin gündelik hayatını, kullandığımız uygulamaları, hatta iş yapış şekillerinizi nasıl etkileyebileceğini konuşacağız. Sakın kaçırmayın.